Merhaba arkadaşlar, Loto Tahmin kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz Milli Piyango yılbaşı çekilişi yaklaşıyor. Sayılı günler kaldı. YouTube üzerinden ve Instagram üzerinden Milli Piyango yılbaşı çekilişi ile alakalı çok fazla soru geldi. Ben de bunun üzerine bu videoyu çekmeye karar verdim. Bu videoda daha çok Milli Piyango yılbaşı çekilişinin kurallarından ve şansımızı nasıl arttırabiliriz, bilet alırken nelere dikkat etmeliyiz, bunlardan bahsedeceğim, söz edeceğim. Özellikle şansımızı nasıl arttırabiliriz konusunda çok fazla soru geldi. İşte bilet alırken hangi numaraları alalım gibi sorular çok geldi. Bütün bu sorularınızın cevaplarını bu videomuzda bulacaksınız arkadaşlar. Bu zaten kısa bir video olacak. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu yıl Milli Piyango Yılbaşı Çekilişi 31 Aralık 2022 tarihinde gerçekleştirilecek. Bu yıl büyük ikramiye 200 milyon TL olacak arkadaşlar. Ve bu yıl şu şekilde bir yol izlenmiş. Bu 200 milyon TL büyük ikramiye arkadaşlar tamamı dağıtılacak. Yani dağıtım garantili olacak. Bu ne anlama geliyor? Yani 200 milyon TL sahibini veya sahiplerini kesinlikle bulacak söylenene göre. Dağıtılması planlanan toplam ikramiye ise 1 milyar 395 milyon 900 bin TL. Evet, büyük bir para. Tüm ikramiyelere verilecek olan para bu kadar arkadaşlar. Milli Piyango yılbaşı biletleri biliyorsunuz ki 3 çeşit: tam bilet, yarım bilet ve çeyrek bilet olmak üzere. Tam bilet bu yıl 200 TL, yarım bilet 100 TL, çeyrek bilet ise 50 TL. Aldığınız bilete ikramiye çıkması durumunda biletiniz eğer tam biletse kazandığınız ikramiyenin tamamını alıyorsunuz. Eğer ki ikramiye kazanan biletiniz yarım bilet ise kazandığınız ikramiyenin yarısını alabiliyorsunuz. Çeyrek bilet ise arkadaşlar dörtte birini yani çeyreğini alabiliyorsunuz.
Örnek vermek gerekirse 200 milyon TL büyük ikramiye bu yıl. 200 milyon TL eğer tam bilet alırsanız 200 milyon TL sahip olabilirsiniz. Yani tamamına sahip olabilirsiniz. Tabii ki sadece sizin bilmeniz gerekiyor. Eğer başka bilen kişiler de çıkarsa tabii ki ikramiye ona göre pay edilecek. Bu arada belli bir miktarda olan büyük ikramiyelerde arkadaşlar vergi kesintisi uygulanıyor. Yanlış bilmiyorsam %20. Siz yine internetten bakın, araştırma yapın. Benim bildiğim kadarıyla %20'lik bir vergi kesintisi uygulanıyor. 20.000 TL üzeri ikramiyelerde. Yani bu şu anlama geliyor. Diyelim ki siz tam bilet aldınız ve almış olduğunuz tam bilet ile büyük ikramiye kazandınız. Ki zaten büyük ikramiye kazanma olasılığınız zaten çok düşük. Zaten birazdan da geçeceğiz. 200 milyon TL ikramiyenin tamamını alamıyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle bu paranın %20'sini vergi olarak ödemek zorundasınız. %20 yaptığımız zaman da 40 milyon TL'ye tekabül ediyor. Yani 200 milyon TL'nin sadece 160 milyon TL'sini sahip olabiliyorsunuz. Geri kalan 40 milyon TL hepsi vergiye gidiyor arkadaşlar. Bu fazla dillendirilmiyor, fazla konuşulmuyor. Bilmeyen arkadaşlar olabilir. O yüzden bir bilgilendirme amaçlı bunu da söylemek istedim. Peki daha demin bahsettiğim işte büyük ikramiye kazanma olasılığı neden düşük? Şimdi siz bir bilet aldığınızı düşünün. Bir bilet aldığımız zaman büyük ikramiye kazanma olasılığımız %0,00001. Yani oldukça düşük arkadaşlar. Bir bilet aldığımızı yine düşünelim. Peki bir bilet alarak ikramiye kazanma olasılığımız kaç? Bu sene almış olduğunuz bir bilet ile ikramiye kazanma olasılığınız ise yaklaşık %61,44. Yani fena değil. Yani muhtemelen almış olduğunuz biletle mesela bir bilet aldığınızı düşünün. Bir bilet aldığınız zaman muhtemelen en kötü %61 olasılıkla verdiğiniz bilet parasını geri alacaksınız. Yani bilet amorti edecek kendisini. Peki bana en çok gelen sorulardan birisi. Büyük ikramiye kazanma şansımı nasıl arttırabilirim? Kazanma şansınızı arkadaşlar daha fazla bilet satın alarak arttırabilirsiniz.
Örneğin 10 tane aldığımızı düşünelim. 10 tane bilet alırsanız büyük ikramiyeyi kazanma şansınız %0,0001'e yükselir. 100 adet aldığımızı düşünürsek de büyük ikramiye kazanma şansımız %0,001'e yükseliyor. Tabii ki daha fazla bilet aldıkça büyük ikramiyeyi kazanma şansınız da tabii ki daha fazla artıyor arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz seri bilet satışları da yapılıyor. Bilet alırken seri şeklinde alırsanız tabii ki bu sizin için avantaj olur. Örnek vermek gerekirse bir deste aldığınızı düşünelim. Yani 10 tane aldınız diyelim ki, ama seri olması lazım. Seri aldığınız zaman 2 bilet zaten garanti kendini amorti edecek. Yani o 2 bilet aslında bedavaya oynamışsınız gibi olacak. Hem bedavaya oynamış oluyorsunuz o 2 bileti, hem de o iki bilet ile ikramiye kazanma olasılığınız da var. Yani daha yüksek ikramiyelere gitme olasılığı da var o biletlerin. O yüzden fazla bilet almak istiyorsanız seri alırsanız tabii ki sizin için daha avantajlı olur arkadaşlar. Seri bileti de satın aldığınız yerde görevli kişiye rica ederseniz işte ben seri bilet almak istiyorum diye size yardımcı olurlar. Peki bizim 31 Aralık 2022 Milli Piyango Yılbaşı Çekilişi için öngörülerimiz nelerdir? Sizlere hemen öngörülerimi sıralamak istiyorum. İstanbul'a büyük ikramiye isabet edecek. Çeyrek bilete büyük ikramiye isabet edecek. Büyük ikramiye isabet eden numaraları birbirinden farklı 5 rakam oluşturacak. Amorti numaralarının toplamı 9 olacak. Bunlar da Loto tahminin bu yıl yapılacak olan Milli Piyango Yılbaşı Çekilişi tahminleri arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu dakikaya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlar kısmına herkes insin ve bir tane yorum bıraksın. Güzel bir yorum. Yılbaşı ile alakalı olabilir, 2023 ile alakalı olabilir veya yılbaşı çekilişiyle alakalı olabilir. Bana sormak istediğiniz bir soru olursa mutlaka yorumlar kısmında yazın arkadaşlar. Görürsem mutlaka cevap vermeye çalışırım. Zaten biliyorsunuz yorumlarınızı beğeniyorum. Okumaya çalışıyorum hepsini. O yüzden yorumlar kısmında yorumlarınızı lütfen paylaşın arkadaşlar. Paylaşacağınız yorum çok önemli çünkü 2023 yılına geçtiğimiz zaman 2022 yılında atmış olduğunuz yorum bu videonun yorumlar kısmında kalır. Hatıra olarak kalsın arkadaşlar. Yorumlar kısmına inip güzel bir yorum bırakın arkadaşlar. Herkes bir yorum bıraksın.
Hepinize izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Bu videoyu izleyen tüm abonelerimizin ve katıl üyelerimizin de yeni yılı kutlu olsun. 2023 yılı hepimize sağlık, mutluluk, huzur ve bol para getirsin.